Cihanbeyli'de önümüzdeki on beş günü merak edenler buraya toplansın. Zira önümüzdeki iki hafta boyunca hava durumu takvimi oldukça dolu ve şimdiden planlarınızı yaparken bu detayları bilmenizde büyük fayda var. Gelin yarından başlayarak önümüzdeki on beş günü mercek altına alalım. Yarın, yani on yedi Ekim Cuma günü, hava parçalı bulutlu ve sıcaklık yirmi iki derece civarında olacak. Gayet keyifli bir başlangıç. Hafta sonu ise hava daha da güzelleşiyor. on sekiz Ekim Cumartesi günü sıcaklık yirmi dört dereceye kadar çıkacak ve bol bol güneş göreceğiz. Bu önümüzdeki iki haftanın en sıcak günü olacak. O yüzden tadını çıkarın. Pazar günü de hava yirmi iki derece ve parçalı bulutlu olarak devam edecek. Asıl önemli değişiklikler önümüzdeki hafta başlıyor. yirmi Ekim Pazartesi günü batıdan gelen serin ve yağışlı hava Cihanbeyli'ye ulaşıyor. Sıcaklık sert bir düşüşle on yedi dereceye geriliyor ve sağanak yağmur bekleniyor. Yani yeni haftaya şemsiyelerle başlıyoruz. Salı günü de yağmurun etkisi devam edebilir ve hava on altı derece civarında olacak. Haftanın ortasına doğru, yani yirmi iki Ekim Çarşamba gününden itibaren yağış bölgeyi terk ediyor ama serin hava bizimle kalmaya devam ediyor. Ay sonuna kadar olan süreçte gündüz sıcaklıkları genellikle on dört ile on yedi derece arasında olacak. Yani artık yazlıklarla vedalaşma zamanı. Gece sıcaklıkları ise asıl dikkat etmemiz gereken konu. Özellikle yirmi dört yirmi beş Ekim'den sonra geceleri termometreler üç dört derece gibi oldukça düşük rakamları gösterecek. Bu, sabahları güçlü bir ayaz ve kırağı riski anlamına geliyor. Bu dönemde yola çıkacak sürücülerin gizli buzlanmaya karşı dikkatli olması şart. Özetle önümüzdeki on beş günün ilk üç günü, yani bu hafta sonu hava harika. Sonrasında ise tipik bir İç Anadolu sonbaharı bizi bekliyor. Serin, zaman zaman yağmurlu ve geceleri ayazlı. Planlarınızı bu takvime göre yaparsanız havanın sürprizleriyle karşılaşmazsınız.